Evet, Rızvaniye Vakfı ile yapmış olduğumuz bir protokol, bir anlaşma gereği Şanlıurfa Valiliği ve Şurkav olarak Rızvaniye Külliyesi'ni, medresesini burada bir el sanatları külliyesi haline getiriyoruz. İnşallah bunun çalışmaları devam ediyor. Burada Şanlıurfa'da eskiden beri geleneksel sanatlarla uğraşan, belki başka bir yerde örneği olmayan da tabii bunların içerisinde çalışmalar da var. Bunları yaşatmaya yönelik, başka yerde yapılamayacak, bizim desteğimize ihtiyaç duyulan alanlardaki çalışmaları bu sanatçıları desteklemek için bir proje çalışmamızı başlattık. Onlara burada bir oda, bir yer tahsis ediyoruz. Bunun içerisinde hattatlar var, işte ebru ile uğraşanlar var, ney yapımıyla ve öğretimiyle uğraşanlar var, tombak sanatçısı var gibi buna benzer işte kaligrafi vesaire, kumaşla ilgili çalışmalar var, ahşapla ilgili bir takım sanatsal çalışmalar olacak. Bunları hep bir araya getiriyoruz. Bir çarşı mantığında bir külliye olarak ve insanımızın hem ziyaretine, beğenisine hem de arzu ettiği takdirde bu işi öğrenmesine de zemin hazırlayacak bir ortamı Şanlıurfa'mıza kazandırmış olacağız. Bundan sonra Balıklıgöl'ü ziyarete gelen hem yerli hem yabancı ziyaretçiler burada Rızvaniye Şanlıurfa Valiliği ile Şurkav'ın El Sanatları Külliyesi'nde gezme imkanına kavuşacaklar inşallah. Taziye evlerindeki yaptığımız çalışmalar da yine biraz müze tadında, biraz da çok amaçlı olarak hem kütüphane, okuma salonu ve insanların sohbet edip bir şeyler içebilecekleri, bir tarafında da Rızvaniye tarafında da sanat faaliyetini görebilecekleri, icra edebilecekleri, bilgi alabilecekleri ve bir takım hediyelik eşya da alabilecekleri bir mekan haline getirilecek. Buranın marka değerini artıracak bir çalışma. İnşallah hep birlikte coşkulu bir törenle bunu Şanlıurfa'mıza kazandıracağız.